Herkese merhaba arkadaşlar. Benim adım Emir. Ve siz de şu an benim kanalımda ve benim videomdasınız. Videoya geçmeden önce like atıp abone olursunuz. Beni çok sevindirirsiniz. Şimdi videomuza geçelim. Herkese arkadaşlar, bugün sizinle birlikte yeni bir çanta karşınızdayım. Başta kadar gördüğünüz gibi bir Mavi Slime'ın bildiğin çanta modu. Şimdi mavi, çok diyecek ki e, Mavi Slime'ın hangi çanta modu? Biliyorsunuz ki sezon sekizde yani Mavi Slime'ın mod server sezon sekizini izlediyseniz arkadaşlar ve lütfen bana telif atmasın abi seni bakma. Ee, onun da arkadaşlar gördüğünüz gibi bir şey vardı. O şey neydi? E, çantayı tabi e, tam aynısı diyemeyiz. Çünkü e, orada diamond falan var. Burada diamond yok ama renkli bir ay renkli şekilleri var. Ee, yani onun için bu da bayağı iyi. Şimdi e, bunu nasıl yapacağız? Bunu, bu şeyleri yapmak için ilk önce arkadaşlar şöyle bir crafting table, yani e, yeni bir crafting table yapacağım. Tabi bu buglu, tabi ben de buglu çünkü ben üçte yani şu böyle oynadığım için arkadaşlar ben de böyle gözüküyor ama sizde tabii ki daha normal gözüküyor. Buradan böyle ona basarak yapabilirsiniz. Şimdi örnek olarak bakın, gördüğünüz gibi şuraya aç diye bir kısım var. Oraya bastığınız gibi direkt üç dörtlük güzel bir yer çıkıyor. Yani bence çok iyi bir şey arkadaşlar. E, bunu yapamadım çünkü bunu Game Mode'dan aldığınız için olmuyor. Ya komut da alıp olacaksınız ya da buradan yapacaksınız. E, sitenin linkini açıklama kısmına veriyorum. Hem indirme linkini hem de site linki olarak veriyorum arkadaşlar. E, orada hem sitesine bakabilirsiniz çünkü orada daha detaylı anlatabilir. İşte mesela neler şey olmuyor falan. Oradan direkt açabilirsiniz. Ya ben çok iyi çünkü arkadaşlar biliyorsunuz ki e, Minecraft yani telefonda arkadaşlar şöyle Minecraft bir de arkadaşlar adam gibi bir telefon modu yani bir şey modu yoktu, çanta modu yoktu. Bir tane vardı, güzeldi böyle e, yapılıyordu, koyulmuyordu, biraz e, bugluydu. Böyle ona böyle yaklaştığınızda e, direkt sırtınıza görüyorsunuz ve böyle zıplayıp bir şey yaptığınızda direkt çıkartıyorsunuz. Öyle bir mod vardı. Ben o modu beğenmemiştim çünkü yani ne diyeyim sırtımda taşımak falan bana hiç e, güzel gelmemişti. E, Mavi Slime izlerken bu hep böyle bunu görüyordum ve keşke bende de bunda olsa dedim. Bunda olsaydı dedim ve araştırmaya başladım. Tam bir iki hafta önce, yani çok yeni çıkmış bir mod, onu da söyleyeyim. E, çıkmış bir mod. E, bir iki hafta önce yapılmış arkadaşlar. Cidden çok güzel bir mod. Yani envanterinizde taşıyacağınız bir çantanı cidden çok çok güzel. Ben çok beğeniyorum. Sizin de indirmesini tavsiye ediyorum. Ben yeşil aldım tabii. Bunun bir sürü rengi var. <coughs> Gidip yapabilirsiniz. Yani Mavi Slime'ınkine benziyor tabii. Mavi Slime'ın kendisi değil. Yani Mavi Slime'ınkine benzemiyor. Çünkü Mavi Slime'ınkine ya biraz benziyor da hepsi tam değil. Çünkü Mavi Slime'ın Diamond'ı işte Diamond, el, elmas çanta, altın çanta falan var. Bu da normal çanta ama bu modu güncelliyorum. Mesela bakın şu an bu modun ikinci versiyonu, yani ikinci versiyonu. İlk versiyonunda şu crafting table yok.
Yani ben de biraz bug'lı. Üçüncüsünü yaptıklarını ben direkt e, size gösteririm. E, like atıp abone olmayı unutmayın dedim. E, e, umarım Mavi bana telif atmaz. <laughs> Abi lütfen <laughs> falan. Beni bulamaz ama neyse. Bulsa da neyse. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bay bay. Like atıp abone olmayı unutmayın. E, e, indirmenin linki açıklama kısmında var. E, indirebilirsiniz. Bay bay.